Evet, eşiniz de geldi. Hoş geldiniz. Şimdi sorunu tespit etmek için hepinize bakacağız. Çünkü bu uyuz demişler ya, sorun nereden kaynaklı? Bu vücut yaraları neden? Şimdi şöyle hafif kokladığımda hani kokusundan anlıyorum. Bakteri var şu anda. Şimdi bir de analiz yapalım. Dediniz ki enseden dediniz kızarıklık falan
Şu an yok ama var genelde.
genelde var mı diyorsun? Ne zaman yıkadınız saçınızı?
Sabah.
İşte temizlenmiş ama koku var. Acımıyor değil mi böyle yapıyorum? Şöyle başınıza tutun, yüzünüzü çekmiyorum. Ve tepede başlamış şu anda bakteri. Burayı alacak. Burayı kel bırakacak. Artı beyefendinin bu iksirleri vereceğiz. Saçları da çıkacak. Eğer önlem almazsa bura, beylerin dikkat et, hep burası keldir. Neden? Bakteri burada başlıyor. Sonra yayılıyor. Evet var. Bak. Temiz şimdi yıkadığı için o, var. Var. Başınızda burada kaşınma var mı?
Var.
Var değil mi? İltihap var işte. Milyonlarca beylerin başı keldir burası. Neden olduğunu da anlamazlar. Ya neden benim tepem kel oldu? İşte iltihaptan oldu.
Kepek var, kepek vardı, kaşınıyor.
Hayır, kepek değil. Kepek demek iltihap demek. Saçlarınız da çıksın. Allah korusun kel kalırsınız. Bak. Bak kızarıklıklar da var hafiften hafiften.
Evet evet bazen böyle ara verip de ikisi birce çıkıyor böyle.
Var, iltihap var. Tamam, iltihap var. Dışarı atmaya çalışıyor. Bak hep çıktı. Hep çıktı. İltihap var. İlk kimde başladı kaşınma? Eşinizde mi başladı?
Eşimin kaç senedir var hani kuruluk diye kışın çok başlıyor onda.
Hayır.
Ama o yüzden sen iki yüz senedir biz ailecek varız yani.
İşte buradan başlamış. Bakın eşinizin bütün kıl kökleri iltihap dolu. Bakın. Buradan gel bak kameradan. Belki gözükmüyordur. Bak. Görüyor musun şunları? Şimdi bu iltihap öyle bir şey ki bulaşıyor. Eşlere daha çok bulaşıyor. Karı koca birbirlerine tedavimize biz başlarken doğal yöntemle diyoruz ki kıyafetlerinizi ayrı yıkayın. Neden? Çünkü geçiyor. Ama çoğusu da bilmiyor tabii hastalıkların neden kaynaklandığını. Evet. Şöyle başınızı yukarı bir zahmet. Bak buralardaki saçları ne güzel. Çimen gibi. Ama ne yapacak? Kel bırakacak Allah korusun. Bir bakacaksın ki başladı buralarda da dökülme. Neden oldu diyene kadar saçlar elden gidiyor. Bak olduğu gibi kepektir. Oo, hem de nasıl. Bak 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 bak. Hmm, evet. Olay belli oldu. Artı bu problem burada kalmıyor. Sakallara da vuruyor. Vücuta iniyor. Bakın bu milyonlarca saç var. Her birinin ucunda iltihap var. Bu tabii ki bulaşır. Tabii ki siz doktora gittiğinizde vücutunuzdaki problem bitmez. Çünkü buradan kaynaklanıyor. Sizde de vardır muhtemelen. Çünkü bu geçmiştir.
Evet. Evet kaşınıyor.
Geçmiştir.
Baş ağrınız var mı?
Yok hocam.
Şöyle geçeyim bir saniye. Evet, burada var. Artı burası bayağı bir gürleşecek, çıkacak saçları. Çünkü buraya hazırlanmış kel bırakmaya.
Evet, yavaş yavaş böyle.
Tabii tabii yavaş yavaş. Birden alacaksa evet. Bismillahirrahmanirrahim. Beylerin hep böyle ya, hep kel kalmış çoğusu. Sizin sayfa evet hep çok iltihap var. Evet, sorun belli oldu. Şimdi kıl kökü iltihabı bütün tepeyi zaten açmaya başlamış bir. Bazıları gidiyor saç ektiriyor, Allah korusun başka hastalıklar çıkıyor. Çünkü iltihaplı bir bölgeye saç ektirdiğinin farkında değil. Yani neye uğradığını şaşırıyor. Baş ağrısı başlıyor Ekim'den sonra. O yüzden sorun belli oldu. Ama yoğunlukla burada var. Yoğunlukla başınızda var. Evet. Ama saçların bir, ton, bir ton, iki ton rengini açabiliyor. Yani kumrala döndürebiliyor. O da bir süreçtir yani. Önemli olan bakterinin kuruması. Saçlar komple kesiliyor. Hani asker tıraşı diyoruz ya. Çünkü atacak, hızlı uzayacak. Yine kesmeniz lazım. Yani bu tedaviyi bırakmamanız lazım. Hani iltihaplar iyice temizlenmesi lazım. Vücuta inmemesi için. Vallahi çok kişi bu sandalyede oturdu. Videolara bakın. Herkes de iyileşti maşallah. Evet. Sorun belli. Sorun başınızda. Tamam. Geçmiş olsun diyelim.